Selam dostlar. Çok yorgunum. Neden yorgunum? Müşteri hizmetleri kolay değil. Vallahi kolay değil. 100.000 TL'ye, 100.000 TL diyorum. 100.000 izlenmeye ulaştı organik bir şekilde paylaştığım bir video. DM'ler susmuyor. Beğeniler patlıyor. İzlenmeler zaten şu anda 100'ü de geçti. 110'lara falan gidiyor birkaç dakika içinde. Sabahtan beri milyon tane DM aldım. Herkese fiyat ne diye <laughs> soruyor. Yani arkadaşlar fiyatı koyuyoruz. İnsanlar üşeniyor ya fiyata bakmaya. Hani web sitesi linki koyuyoruz. İnsanlar nasıl alışveriş yapacak ben onu anlamıyorum. Yani fiyatı soruyorlar. Gidin bakın arkadaşım. Yani anlamıyorum gidiyor. Ama çok yoruldum. Açıkçası müşteri hizmetleri kolay değil. Neden işte ekip kurmanız gerektiğini yine gösteren bir durum. Ben bütün gün müşteri hizmetleri görevi yapıp yine hiçbir şeyle ilgilenemedim. Benim video editlemem lazım. Tamam, reklamları kontrol ediyorum, açıp kapıyorum ama kreatif üretmeye devam etmem lazım. Çünkü bunlar izlendikçe bıkkınlığa ulaşıyor. Onu tazelemem lazım. Ben yapmazsam kim yapacak müşteri hizmetlerini? Onları da satışa dönüştürmem lazım. Bir tane kadın vardı. İndirim kodu kullanmak istedi. Ben bir kampanya yaptığım için, ya bundle kullandığım için app'i, onun üzerinde galiba o indirim kabul olmuyor. O yüzden kadın için web sitesinde özel olarak 150 TL indirttim. Alışverişi tamamlasın diye. Ya kadın başladı milyon tane sorular sormaya. Yok işte kapıda ödeme var mı? Neden İngiltere'de sizin şirketiniz? İşte benim kartım yurt içi, neden yurt dışı açık olması lazım gibi gibi. Kadın dedi ki akşam artık bakarım. Hani müşteriler insan arkadaşlar. Anlık karar değiştirebiliyorlar. Birden bir güven problemi yaşayabiliyorlar. Instagram'da işte ben şu anda bir story paylaştım, o 100.000 izlenmeye ulaşan videoyu. İnsanlar bunu görüp alışverişini de hızlandırabilir. Şu anda sepete yüklemeler çok yüksek ama sipariş dönüşüm bugün sadece 1. Büyük ihtimalle akşama doğru veya yarın büyük bir patlama yapacağını düşünüyorum. Çünkü öncesinde de gördüğümde organik olarak bir videom patlamaya başladığında insanlar genellikle harıl harıl geliyor arkadaşlar. Yani organik olarak çok güzel satışlar yapabiliyorsunuz. Ben de açıkçası reklamlarımı yakın zamanda durdurmayı planlıyorum. Ya şu anda zaten çok gariptir ki CBO kampanyalarım, günlük 35 dolarlık harcama yapmak istediğim videolar çok kötü dönüşüm oranı sergiliyor. Lakin bir ABO kampanyam var. Yani oradaki bir kreatif günde 4 dolar 5 dolar harcıyor ve sürekli 17 ROAS falan getiriyor. Yani tek bir iki kreatif o ABO içerisinde bana muhteşem satışlar getiriyor ve doğal trafik sağlattırıyor. Şimdi organik trafiği de çekmeye başladım. Arkadaşlar büyük ihtimal ben yazın sonuna kadar bu üründen böyle devam edeceğim gibi gözüküyor.
Benim gördüğüm bu. Tatmin ediyor çünkü. Ama onun dışında yeni videolar yapmam lazım. Artık yarın İzmir'den İstanbul'a döneceğim. Gerçekten kafayı böyle bir koyup yapmak istiyorum. Şu anda ise ortaklarla yaptığım bir proje yok ama yakında başlamak istiyoruz. Lakin ben de şu anda enerjimi hiçbir şekilde bölemiyorum. Mesela video yaparken bile gözlerim ağrıyordu. Bir iki dakika durdum. Derin bir nefes aldım, dedim ki tamam, video yapmaya başlayabilirim. Daha sonrasında ChatGPT'ye ne açıklama yazdırmam lazım diye soracağım. Yani bazı işimizi kolaylaştıran şeyler olmasa gerçekten de kolay bir süreç değil. Lakin her zaman söylüyorum. İşte ameleliktir, garsonluktur, beyaz yaka hayatıdır, ağır işlerde çalışmaktır. Bunlardan çok çok daha iyi bir mesleğimiz var çok şükür. Bir de bunu hayatımızı idame ettirebilecek şekle dönüştürürsek bence tadından yenmeyecek diye düşünüyorum. 100.000 TL'ye az kaldı arkadaşlar ciro anlamında. Yakında patlatacağım 100.000 TL'lik ciro resmini. O zaman da panelimi de paylaşacağım. Ürünü paylaşmayacağım arkadaşlar ama ben panelimi önceden de paylaşmıştım. Videoları izlerseniz göreceksiniz. Harcamalarım da şeffaf. Her şeyim şeffaf, orada yine görebilirsiniz. Şu anda da yine kârda gidiyorum. Şu anda ROAS'ım bir tık daha yükseldi. Hedefim keşke 2,5-3'lere çekmek ama hızlı bir şekilde hemen bugün yarın çekilebilse. Yani bir günde 100 tane sipariş gelse falan böyle <gasps> olsam falan diye dua ediyorum. İnşallah yakında olur diye ümit ediyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Yine kolum ağrımaya başladı. Gidişat bu şekilde. 100.000 izlenmeye patlatmış bir videom oldu. DM'ler susmuyor. Organik trafik akmaya başladı. 20 günün sonunda olmaya başladı bunlar. 1000 dolara yakın bir para harcamam var şu anda reklam için. Lakin kârdayım. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben 1000 harcadıysam reklama 2000 dolardan biraz daha fazla bir şey getirisi olarak almışımdır. Ürün maliyetim de benim karım yüksek olduğu için arkadaşlar %50 %60 bandında. O yüzden kar edebiliyorum. İnsanlar da fiyat okey oluyor. Bu yüzden bu şekilde serüvenim ilerliyor. Sattığım ürünün maliyeti bir tık düşük. Lakin satış fiyatım bir tık yüksek olduğu için dediğim gibi karlı bir süreç olarak gidiyor. Yazlık ürün bu. Dönemlik. Ne kadar vur kaç yapabilirsek iyidir. Bu kadar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.